Leonardo da Vinci'nin en bilinen bilimsel çizimlerinden biri nedir? Vitruvian Adamı. Gece Devriyesi adlı tablo hangi ressama aittir? Rembrandt. Eriyen Saatler tablosunun sanatçısı kimdir? Salvador Dali. Pop art akımının en bilinen sanatçısı kimdir? Andy Warhol. Türkiye'deki modern Türk resmi akımının öncülerinden biri kimdir? Bedri Rahmi Eyüboğlu. Soruların devamı ve çok daha fazlası kanalımızda seni bekliyor. Hadi gel, birlikte zekamızı konuşturmaya devam edelim.